Anne bu filme gidelim ya. Baba.
Uyumadın mı sen daha?
Sen duymamışsın nereye?
Şirkete gideceğim.
Ne yapacaksın şirkette?
Birkaç gündür gidemedim ya oğlum. İşler birikmiştir, onları halledeceğim.
Yapma babaya. Annemle kavga ettiniz değil mi?
İşte onun gibi bir şey. Neyse sen düşünme bunları, hadi yatağa.
Ya baba uyuyamıyorum. Gözlerimi kapatınca aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ha canım, kötü şeyler bitti. Artık sen de düşünme bunları. Bir bilemedin iki gün annenin gözüne gözükmem, siniri geçer. Somurtacak mısın beni?
Ya baba bence annem sana bu sefer kızmakta haklı.
Doğru zaten. Annem bana kızmakta ne zaman haklı olmadı ki oğlum, değil mi? Hadi yallah yatağa hadi.
O da tamam ha usta.
Tamamdır ha. Sonuncuyu da arkaya taktık mı bitiyor ağam.
İyi iyi. Aferin.
Baba. Hayırdır bu saatte?
Güvenlik kamerası taktırayım. Sabahı bekleyecektim ama işime razı gelmedi.
Ne zahmet etmişsin, ben hallederdim.
<laughs> Sen halledene kadar.
Baba.
Ne babası? Senin sapık karı hala enselenmedi. Elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaşıyor.
Baba, benim sapık karı diye bir şey yok. Yani o manyağın yaptıkları yüzünden beni sorumlu tutamazsın.
Orası senin evin Ali. Dışarıdan birisi gelir kapıya pislerse mesulü sensin.
Başkası değil.
Bebeğim. Korktun mu aşkım? Güzel kokulu. Aşkım. Kokusunu öldüm. Bebeğim.
Anne.
Ah bak geldi abi.
Anne.
Annem gel. Gel aşkım. Gel bebeğim. Kurban olurum size gel. Oh aşkım benim.
Babam gitti.
Duydum.
Ya anne, bu sefer sen de biraz az kız. Babam da çok üzüldü bak.
Bunlar hiç senlik meseleler değil anneciğim. Tamam mı?
Peki. Keyfi yerinde ama değil mi?
Yerinde yerinde bak. Hadi sarıl abiye.
Gel. Evet. Zıplayacağız gel. Gel.
Hadi sarıl abi.
Annem baban nasıllar?
İyiler öğretmenim. Biraz yorgunlar işte.
Sabah annenle konuştuk Mehmetcan. Sesi her şeye rağmen iyi geliyordu ama.
Annem güçlüdür öğretmenim.
Ha, ben de Ali Bey'i bir arayayım. Mehmetcan evladım, sen de kötü görünüyorsun. İstersen bugün derslere girme ha. Bak bu iyiliği her zaman yapmam ha.
Olsun öğretmenim. Ben gideyim yine de. Kafam dağılır biraz.
E, sana da iyilik yaramıyor evladım. <laughs> E, İzin verdik kafanı dağıt diye. E, sinemaya git, ne bileyim maça git.
Öğretmen doğru söylüyor Mehmetcan. Gel sinemaya gidelim.
Yavaş olun, size ne oluyor ki?
Arkadaşımızı yalnız bırakmak bize yakışır mı ki öğretmenim? Mehmetcan yalnız kalmasın diye hep beraber gitmeye gerek yok. Bir kişi yeter. Ben gidebilirim.
Oho, işmiyor Sadık hocam. Lütfen hani otursunlar oturdukları yerde. Şşş.
Haklısın Meral hocam. Çocukları baştan çıkarmaya gerek yok. Hadi, hadi hepiniz sınıflara.
Ya, ya üf. Of ya.
Efendim anacığım.
Seni merak ettim. Gece evde kalmamışsın. Ne yaptı bir başıya?
Hı, babam hemen haberi uçurdu değil mi? Bir şey yok işte ya. Şirkette kaldım hiç neden diye sorma bildiğin şeyler.
Hay Allah. E, buraya geleydin bari.
Ana nasıl geleyim ya? Babam düşmanmışım gibi bakıyor bana zaten. Neyse sen sıkma canını, ben bakarım başımın çaresine.
İyi bari. Bir şeye ihtiyacın olursa ara emi.
Ha anacığım. Ya da neyse boş ver. Hadi dikkat et kendine.
Kahvaltı servisi.
Allah senden razı olsun işim. Yalnız şey diyeceğim, bu koltuk pek rahat değil. Onu da bir ara şey yapalım, değiştirelim olur mu?
E tabii, istersen ikiz yatak koyalım da tam olsun.
Alacağım.
Bu çocuğa çok yükleniyorsun ha.
Durduk yere yüklenmeyemez mi? Ben ne dediğimi...
Ne diyeceksen de. Lakin kalp kırmadan de. Bak papaz olacaksan gene.
Oo, canım benim canım. Çok güzel değil mi uyuyor? Küçük Nur bu, küçük Nur. Oo.
Aferin kızım.
Anne.
Efendim yavrum.
Baba, ben çıksam kusura bakmazsınız değil mi?
Bakmayız da ne bu acele böyle?
Biraz dinlenseydiniz kızım. Kaç gündür perişan oldunuz yahu.
Ben ne bileyim duramıyorum evde. Durdukça düşünüyorum, kuruyorum. Deli çıkacağım çıkmazsam gideyim bir çalışayım ben biraz.
Ali yok herhalde ha?
Yok, işe gitti.
Öyle mi? Ee, aranız nasıl?
Bilmiyorum. Boş ver baba, ne olur hiç konuşmak istemiyorum. Olur mu, sonra konuşalım.
Evet ya, hiç Ali'den bahsetme. Ben de düşündükçe sinirlerim tepeme çıkıyor yani. Rezil.
Kadın haklı. Ne diyeyim diyecek bir şey bıraktırmıyor ki. Neyse ben çıkıyorum. Annem, canım. Bir öpücük ver bakayım. Hadi ver bir öpücük. Ver bir öpücük. Hmm. Oh. Hadi görüşürüz.
Hadi, hadi, hadi. Görüşürüz. Haklıyım, haklıyım tabii. Keşke yıllar önce anlasaydın. İş işten geçmiş, haklısın anne.
Yahu Nur yapmasana çocuğun yanı. Aman benim güzel kızım. Bak ne var burada? Uyusun mu bu burada böyle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.